Merhaba arkadaşlar, ben Universal Players'tan ben Berkay. Hep benle başlıyorum. Sonra ben Universal Players'tan ben Berkay. Nasıl bir cümleyse artık. Çanakkale Şehidine diye bir şeyimiz var. Şiirimiz var. Onu okuyacağım. Şu geçen videoda şu Çanakkale Marşı'nın altındaki şey yokmuş. Uykum geldi, bayağı geç oldu, 12 olmuş. Neydi o yazarın adı yok. Ayşe Adlım gibi hani yazarın adı yok. Ayşe Adlım yazmış mesela, bunun yazarın adı var. Ama bunda yok. O yüzden benim hani hiçbir suçum yok. Okumadı demeyin. Zaten unutmuştum gerçi. Olsa da okumayacaktım. Bu videoda okurdum. Neyse. Çanakkale Şehidine diye bir şiirimiz var. Başlayalım hemen. Uzun çünkü, bayağı uzun. Şöyle bir şey. Dur bir dakika, bir şey bakacağım. Oo, bu da uzunmuş. Hemen onun yerine bunu okurum. Sonra bitiririm. Şunu sonra diğer videoda okurum. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum artık ne yaparım. Neyse, başlayalım. Bir orduya bir bölükle, boş karınlar boş tüfekle. Karşı duran yiğidim, ey benim yalın ayak. Dur bir dakika. Yama tutmaz libas giyen şehidim, açsız susuz düşmana saldırıp da aç karnından kurşun yiyen şehidim, düşmanın çiğnediği vatanda can Allah e, can bedenimde yüktür diyen şehidim. Senin candan ve canandan yüce yüce de tuttuğun vatan. Arkadaşlar bu arada annem geldi. Korktum. Ödüm patladı hatta. Nerede kaldıydık? Yüce tuttuğu vatan neredeydik ya? Düşman çiçeğinden vatanda can. Açsız susuz düşman saldırıp da aç karnında kurşun yiyen şehidim. Düşmanın çiğnediği vatan can bedenim yüktür diyen şehidim. Senin candan ve canandan yüce tuttuğun vatan koluyla kol yuva pazarlanıyor. Sığıntılar başa geçti. Sahipler azarlanıyor, parçalayıp bölmek için sinsizce hızarlanıyor. Bizi adam belleyip emanet ettiğim yurt, uğruna şehit olup bağrında yattığım yurt, soysuzlar eline düştü, kölelik yoluna düştü. Senin diktiremediğin bayraklar dikiliyor. Tüm temel değerlerim sırayla yıkılıyor. Hazan vurdu çınarı, yapraklar dökülüyor. Biz uyurken düşmanlar etrafımızı sarmış. Meğer ki içimizde nice anzaklar varmış. Hilali maskelerle Haçlı içime girmiş. Maskeli soysuzlara inanan da hakkın var. Tek dişli canavara yamanan da hakkın var. Yabancı bayraklarla göne, e, gönende güvenende hakkın var. Ne yazıyorsa artık anlamadım. Gönenen de hakkın var. Bizi affet demeye bunların yüzleri yok. Bunlar serap kabuk, bomboşlar, özleri yok. Affetme yiğidim, ihanetlerini can verdiklerini verenlerin, can verdiklerini verenlerin iki elin yakalarında olsun ahirette. Bayrağı kumaş, vatanı toprak, bağımsızlığı boş görenlerin. Ergenekon çevirdi yine dört yanımızın. Demir dağları bulmuş borcumuzdur şehidim. Mevruz vakti bu çemberden çıkmaya ateşle geçti. Delmek borcumuzdur şehidim. Seni geçilmez eden Çanakkale ruhunu silkinip tekrar bulmak borcumdur şehidim. Bu da güzel bir videodu arkadaşlar. Aman video diyorum hep ya. Şiirdi. Şimdi Çanakkale Zaferi'ne geçelim mi? Geçiyoruz. Tamam, geçiyoruz. Çanakkale Zaferi. Her şeyi hesaplayıp yurdumuzu böldüler. Bizi yok etmek için sürülerle geldiler. Türk'ü tanımadılar, gafletlere daldılar. Mehmetçiği görünce kanı dondu kurdu. Mehmetçik şehit oldu, vatanını korudu. Düşmanlar tekniğiyle işini kolay sandı. Her tarafa cehennemdi, ateş, barut ve kandı. Çanakkale geçilmez, o ne müthiş destandı. Can verdi Mehmetçikler, vatanını korudu. Ya ölüm ya istiklal, buydu şartı şurtu. Cephede her yer müthiş kan barut kokuyordu. Mehmetçik mermisizdi, süngüyü takıyordu. Ölüme emir almış dualar okuyordu. Taarruz için değil, ölmek için yürüdü. Düşmana dehşet saldı, vatanını korudu. İşte böyle ölümü ölümsüzlük bilmişler. Ne engin iman gücü ölürken gülmüşler. Anladı ki düşmanlar Yanlış yere gelmişler. Onları aynı anda büyük korku bürüdü. Bizim şehitler ölmez, onlar öldü, çürüdü. Der miktadi askerin her biri bil ki zahid. Cengaverce savaştı vatanın uğruna şehit. Kazanmayı bildiler. <sighs> Kusura bakmayın. İmanlarıydı ahit. Şad olsun ecdadımız vatanını korudu. Ölen düşmanları da Mehmetçikler kürüdü. Bunda Miktat Bal yazmış ve yine bununkini okumadım. İlhan Esen yazmış bu şiirde. Çanakkale şiirini yanlış hatırlamıyorsam İlhan Esen başka bir tane daha şiir yazmıştı, okumuştum. Neyse bunu kaybetmeyeyim. Çanakkale Zaferi. Burada kaldı. Nasıl tik koyacağım ya? Tik koyamıyoruz. Neyse. Bunu okudum. Çanakkale'de 30 bin şehit. Bunu da gelecek videomuzda okuyacağız. Çok uykum geldi. Bir yarım saat falan bir şeylerle uğraşırım. Ondan sonra tekrar yatarım. Görüşmek üzere. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.